Klasik Kung Fu filmlerinin hayranıysanız nostaljiye hazır olun. Bruce Lee'den Jackie Chan'e kadar inanılmaz dövüş sanatları becerileriyle izleyicileri büyüleyen ikonik yıldızları unutmak mümkün değildir. Bu aktörler dövüş sanatları ve aksiyon filmleri dünyasında birer efsane haline gelmiştir. Peki en parlak dönemlerinden yıllar sonra nasıl göründüklerini hiç merak ettiniz mi? Bu videoda ünlü Kung Fu yıldızlarının bugün nasıl göründüğüne bir göz atacağız ve en parlak dönemlerinden bu yana hayatlarının nasıl değiştiğini öğreneceğiz. Şaşırmaya hazır olun. Lo Meng. Lo Meng on parmağında on marifet türden bir adam. Sadece başarılı bir dövüş sanatçısı değil, aynı zamanda yetenekli bir ressam ve hattat. Sanat eserleri genellikle en sevdiği Kung Fu filmlerinden sahneleri tasvir etmekte ve Çin kültürüne duyduğu derin takdiri sergilemektedir. Hong Kong'da doğup büyüyen Lo Meng, dövüş sanatları kariyerine genç yaşta başladı ve ülkenin en saygın ustalarıyla çalıştı. Adanmışlığı ve sıkı çalışması Asya'nın en önde gelen film stüdyolarından biri olan Shaw Brothers stüdyoları tarafından keşfedildiğinde karşılığını verdi. Lo Meng etkileyici dövüş becerileri ve ekrandaki doğal karizması sayesinde kısa sürede hayranların favorisi haline geldi. The Five Venoms, Shaolin Temple ve Executioners from Shaolin gibi tüm zamanların en ikonik kung fu filmlerinden bazılarında rol aldı. Lo Meng'in yetenekleri sadece beyaz perde ile de sınırlı değil. Aynı zamanda birçok geleneksel ve Çin enstrümanı öğrenmiş başarılı bir müzisyen. Aslında sık sık müziği dövüş sanatları performanslarına dahil ederek izleyicilerine gerçekten eşsiz ve unutulmaz bir deneyim sunuyor. Bugün altmış dokuz yaşında olan Lo Meng hala güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor. Dövüş sanatları eğitimine devam ediyor ve hatta yeni nesil öğrencilere ders vermeye başladı. Oyunculuktan emekli olmuş olsa da tüm zamanların en büyük dövüş sanatçılarından biri olarak hala hatırlanıyor. Sammo Hung. Sammo Hung kuşkusuz Hong Kong sinemasının efsanevi ikonlarından biridir. Oyunculuk, dövüş sanatları, yönetmenlik, senaryo yazarlığı ve yapımcılık yetenekleriyle tanınan çok yetenekli bir sanatçıdır. bin dokuz yüz elli ikide Hong Kong'da doğdu ve Kung Fu filmlerine olan tutkusuyla büyüdü. Bu da onu dokuz yaşındayken efsanevi usta Ip Man'in altında dövüş sanatları eğitimi almasına yol açacaktı. Sammo ilk resmi çıkışını bin dokuz yüz altmış bir yılında gösterime giren Education of Love filmiyle yaptı ve genç yaşına rağmen doğal yeteneği ve karizmasıyla hem izleyicileri hem de eleştirmenleri etkilemeyi başardı. Zanaatını geliştirdi ve sektörde değerli bir deneyim kazandı. Kendine bir isim yapmaya ve film dünyasının zirvesine çıkmaya kararlıydı.
Şimdi yetmiş yaşında olan Sammo her zamanki gibi canlı ve enerjik, aksiyon dolu eşsiz sinemasıyla dünya çapındaki izleyicilere ilham vermeye ve onları eğlendirmeye devam ediyor. Dövüş sanatlarının gerçek bir ikonu haline geldi ve şanlı kariyeri boyunca çok sayıda ödül ve övgü kazandı. İnanılmaz başarılarına rağmen alçak gönüllü ve kendi işine adamış bir şekilde her zaman Çin dövüş sanatlarında mümkün olanın sınırlarını zorlamak ve geliştirmek için çabalıyor. Bolo Yeung. Bolo Yeung, bin dokuz yüz kırkların başında Çin'de doğdu ve dövüş sanatlarıyla büyüdü. Çok geçmeden yetenekli bir dövüşçü oldu ve yerel yarışmalarda çok sayıda ödül ve övgü kazandı. Yıllar süren antrenmanların ardından kariyerine vücut geliştirmeci olarak başlayan Bolo'nun düzgün fiziği ve etkileyici gücü kısa süre içinde pek çok film yapımcısının dikkatini çekti. Büyük çıkışını Bruce Lee'nin klasik filmi Enter the Dragon'da kötü adam olarak rol aldığında yaptı. Bruce, Bolo'nun dövüş becerilerinden ve fiziğinden etkilendi ve ikisi arkadaş ve eğitim ortağı oldular. Bolo daha sonra Bruce'le birlikte birkaç dövüş sanatları filminde daha rol aldı ve türün en tanınmış ve saygın figürlerinden biri olarak statüsünü sağlamlaştırdı. Bolo bin dokuz yüz seksenlerde bir başka yükselen aksiyon yıldızı Jean-Claude Van Damme ile bir araya geldi ve ikili Bloodsport ve Double Impact gibi birçok hit filmde birlikte rol aldı. Bolo'nun heybetli varlığı ve göz korkutucu dövüş stili onu Van Damme'ın kahramanlıkları için mükemmel kıldı ve ikisi ünlü bir ekran ikilisi oldu. Ekran dışında da disiplini ve zanaatına olan bağlılığıyla tanınıyordu. Yorulmadan çalıştı ve sıkı bir diyet ve fitness rejimine bağlı kaldı. İlerleyen yaşlarında bile yetmişli yaşlarına kadar oyunculuğa ve eğitmenliğe devam etti ve yeni nesil dövüş sanatçılarına ve aksiyon filmi hayranlarına ilham verdi. Bugün yetmiş altı yaşında olan Bolo, dövüş sanatları dünyasında bir efsane ve aksiyon filmi türünde sevilen bir figür olmaya devam ediyor. Philip Rhee. Philip Rhee'nin hayat yolculuğu onu Güney Kore'den Amerika Birleşik Devletleri'ne, dövüş sanatlarından Hollywood'a kadar birçok yere götürdü. Eylül bin dokuz yüz altmışta Güney Kore'nin Seul kentinde doğan Philip Rhee, dört yaşında eğitimine başladığı dövüş sanatlarına olan tutkusuyla büyüdü. Bir dövüş sanatları şampiyonu olmaya kararlıydı ve bu hedefe ulaşmak için her gün sıkı bir şekilde çalıştı. bin dokuz yüz seksenlerin başında dövüş sanatları süperstarı olma hayallerinin peşinden gitmek için Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı. Çok sayıda şampiyonluk kazanarak ve akranlarının saygısını kazanarak rekabetçi dövüş sanatları pistinde hızla isim yaptı. Ne var ki asıl Best of the Best filmi serisindeki rolü onu uluslararası üne kavuşturacaktı. Filmde yüksek bahisli bir turnuvada takımını zafere taşımak zorunda olan yetenekli dövüş sanatçısı Tommy Lee karakterini canlandırdı. Filmler büyük başarı kazandı ve Philip Rhee'nin performansı hem eleştirmenler hem de izleyiciler tarafından övgüyle karşılandı. Hollywood'daki başarısına rağmen köklerini asla unutmadı.
Tutkulu bir dövüş sanatçısı olmaya devam ediyor ve hayatını tekvando sanatını ve sporunu dünya çapında tanıtmaya adadı. Bugün altmış bir yaşında olan Philip Ray birçok genç erkeği utandıracak fiziğiyle hala inanılmaz bir formda. O hem dövüş sanatçıları hem de film hayranları için gerçek bir ilham kaynağıdır ve gelecek nesillere ilham vermeye devam etmektedir. Jet Li. Dövüş sanatlarıyla film severlerin arasında nam salan Çinli ünlü oyuncu Jet Li son haliyle hayranlarını üzüyor. Bir döneme damga vuran Tek Suikastçı Yasak Krallık, Korkusuz Ejder Öpücüğü, Romeo Ölmeli ve Beşikten Mezara gibi filmlerle tarihe kazınan ünlü oyuncu Jet Li ekranlara veda etmişti. Etkin olduğu dönemde çok sayıda projeye imza atan Jet Li, Kung Fu, Wushu, Shaolin, Fanzi Kuan ustası olarak tanınır. Öte yandan Kuzey Shaolin stillerine odaklı olan Baguazhang, Taiji Kuan, Qingyi Chuan, Zui Kuan, Yingzhao Kuan, Tanglang Guan dövüş sanatı eğitimlerini aldı. Rol aldığı filmlerdeki kaliteli oyunculuğuyla tanınan ünlü oyuncu şimdilerde ise son haliyle yürekleri burkuyor. Jet Li'nin pek çok hayranı ünlü oyuncunun kilo vermiş ve bitkin görünümünden dolayı üzgün. Jackie Chan. Uzak Doğu'nun en tanınmış film yıldızlarından biri olan Jackie Chan, yüzün üzerinde filmde rol almıştır. Tehlikeli sahnelerde dublör kullanması ve bütün zorlu hareketleri kendisinin yapmasıyla tanınmaktadır. Zaman içinde ilerleyen yaşı nedeniyle daha az filmde görmeye başladık. Yine de hayranları onu takip etmeye devam etti. Şu an altmış dokuz yaşında olan ünlü oyuncu eski halinden biraz uzak. Yaşlanan Jackie Chan eskisi gibi tehlikeli sahnelerde bulunmasa da bazen sosyal medya ya da katıldığı bazı projelerde görebiliyoruz. İşte Jackie Chan'in son dönemlerdeki halleri. Gordon Liu. Gordon Liu dövüş sanatları dünyasında inanılmaz atletizmi ve olağanüstü oyunculuk becerileriyle tanınan efsanevi bir ikondur. bin dokuz yüz elli bir yılının Ağustos ayında Çin'in Henan eyaletindeki küçük bir köyde doğdu ve küçük yaşlardan itibaren dövüş sanatlarından etkilenerek evinin etrafındaki tarlalarda saatlerce pratik yaptı. Liu'nun büyük çıkışı yerel bir yetenek gösterisinde performans sergilerken ünlü Shaw Brothers stüdyosunun bir yan kuruluşu olan Sheng Film şirketi tarafından keşfedilmesiyle olacaktı. Doğal yeteneğinden hemen etkilendiler ve ona hemen bir sözleşme teklif ettiler. Liu yıllar içinde sayısız dövüş sanatları filminde rol alarak Çin'de ve dünya çapında tanınan bir isim haline geldi. Kendine özgü hareketleri, yıldırım hızındaki vuruşları ve kusursuz zamanlaması ona üstlendiği her projeyi merakla bekleyen bir hayran kitlesi kazandırdı. Liu şimdi yetmiş yaşında ve her zamanki gibi etkileyici görünüyor. Belirgin yüz hatları ve delici bakışları hala dikkat çekiyor. Donnie Yen.
Dövüş sanatları ruhunun gerçek bir vücut bulmuş halidir. bin dokuz yüz altmış üçte Çin'de doğan Yen, Tai Chi ustası olan annesinin rehberliğinde küçük yaşta dövüş sanatları eğitimine başladı. Daha sonra Marvel filmi Iron Man üçteki rolü için ustalaştığı ve sonunda aktör Robert Downey Junior'a öğrettiği Wing Chun da dahil olmak üzere çeşitli dövüş sanatları stilleri üzerine çalıştı. Yen, etkileyici dövüş sanatları becerilerinin yanı sıra aynı zamanda üretken bir aktör ve koreograftır. Oyunculuk yelpazesini ve çok yönlülüğünü sergileyen yetmişin üzerinde film ve televizyon şovunda yer aldı. Ayrıca Blade iki ve Highlander'ın yanı sıra Endgame gibi Hollywood'un en büyük gişe rekortmeni filmlerinden bazılarının dövüş sahnelerinin koreografisini yaptı. Yen'in eğlence sektörüne yaptığı katkılar da gözden kaçmıyor. Birçok kıtaya yayılan küresel hayran kitlesiyle günümüzün önde gelen Asyalı aktörlerinden biri olarak kabul ediliyor. Aksiyon dolu filmleri gişede milyarlarca dolar hasılat getirerek onu Asya'nın en karlı aktörlerinden biri haline getirdi. Büyük başarısına rağmen Yen alçak gönüllü ve ayakları yere basan biri. Zanaatına derinden bağlı ve fiziksel ve zihinsel sınırlarını zorlamaya devam ediyor. elli sekiz yaşında olmasına rağmen sıkı antrenman rejimi ve sağlıklı yaşam tarzı sayesinde hala iyi bir fiziksel kondisyona sahip.